Belçikalılar İsrail'e karşı daha sert politika istiyor. Belçika'da yapılan bir anket, halkın yarısından fazlasının ülkenin ve A B'nin İsrail'in Filistin topraklarındaki yasa dışı işgaline son vermek için daha sert adımlar atması gerektiğini düşündüğünü ortaya koydu. Uluslararası Dayanışma Barometresi, Belçikalılara İsrail-Filistin çatışması ve Gazze'deki duruma ilişkin sorular yöneltti. on sekiz yaş ve üstü bin beş yüz dört kişiye Gazze'de derhal ateşkes sağlanmasını isteyip istemedikleri soruldu. yüzde yetmiş üç ateşkesten yana, yüzde altı karşı. Yaklaşık her beş kişiden biri bu konuda görüş belirtmedi. Ankete katılanların yüzde elli dördü Belçika ve A B'nin ekonomik yaptırımlar uygulamak ve bölgedeki sivillere yardım sağlamak gibi adımlarla Filistin topraklarındaki yasa dışı İsrail işgaline son vermek için daha fazla çaba göstermesi gerektiğini söyledi. Katılımcıların yüzde kırk dokuzu Filistin'deki İsrail yerleşimlerinden ürünlere yasak getirilmesini destekledi. yüzde on dördü ise karşıydı. on kişiden dördü bu konuda görüş bildirmedi.